Bu videoda online olarak bir P D F dosyasının nasıl editlenebileceğini göreceğiz. E, bu editleme işlemini yapmak için kullanacağımız site P D F escape nokta com olacak ki bu sitenin linkini açıklamalar kısmında bulabileceksiniz. Siteye girdikten sonra online olarak P D F üzerinde editleme işlemi yapmak için Free Online kısmına tıklıyoruz. Buna tıkladıktan sonra karşımıza gelen seçeneklerden Upload P D F to P D F Escape kısmını seçiyoruz. Burada P D F'inizi, yani düzenlemek istediğiniz P D F'i sisteme yüklemek için iki seçenek bulunmakta. Bunlardan birisi P D F'i ilgili kısma sürüklemek, diğeri ise sistemden dosyayı seçmek. Biz şimdi e, örnek bir P D F dosyasını sisteme upload edelim. E, internet sitesine upload edelim. Bu upload işlemini yaptıktan sonra gördüğünüz gibi iki sayfadan oluşan e, bu P D F, örnek P D F dosyamızı sistemimize yükledik. Bu örnek P D F dosyasını sisteme yükledikten sonra karşımıza gel, gelen menülerden e, P D F üzerinde istediğimiz düzenlemeleri yapabiliriz. Örneğin burada e, yazı tipinde değişiklik yapmak istediğimizi, yazının bir kısmını silmek istediğimizi düşünelim. Bu kısmı kolaylıkla silebilir ve daha sonra ele aldığımız bir text şeyiyle birlikte, e, e, seçeneğiyle birlikte istediğimizi e, buraya yazabiliriz. Daha sonra bu e, yazma kısmını e, kaldırıp, e, editleyip değiştirebilir ve P D F'imizi bu şekilde istediğimiz e, yazı tipi, boyutu ve seçenekleriyle birlikte işte kalın, italik veya alt çizili olarak yazmak şekliyle e, değerlendirebiliriz. E, bunun dışında P D F'in üzerinde imaj ekleme, işte serbest şekilde yazmak, işte belirli alanlar oluşturmak, link vermek veya çeşitli şekiller koymak gibi çeşitli işlemler yapabiliriz. Bunların detaylarına girmiyorum. Zaten P D F'in editleme işlemlerinde e, hepsini seçerek e, tek tek neler yapılabileceğini görürsünüz. P D F'i e, işaretleme, yapışkan notlar koyma ve işte P D F sayfasını sağa sola çevirme, kırpma gibi çeşitli ve pratik düzenlemeler yapılabilir. Özellikle P D F ile iş, ilgili işleri olan ve bunu kolay ve basit bir şekilde yapmak isteyenler için pratik bir site olarak ön plana çıkıyor bu P D F escape nokta com ve bununla birlikte şunu da belirtmek lazım. Bu sitede online olarak ücretsiz bir şekilde işlem yapabilmek için P D F'inizin dosya boyutunun on megabayt aşmaması veya yüz sayfa sınırını aşmaması gerekiyor. Bunun tabii ki bu koşulların, bu sınırın üstüne geçen, bu koşulları sağlamayan P D F'ler için de şu önerilebilir. P D F'iniz eğer on megabayttan fazla veya yüzden fazla sayfa sayısına sahipse bu P D F'inizi splitting ile bölebilir ve daha sonra işlemleri, editleme işlemlerini upload ederek yaptıktan sonra tekrar combining ile birleştirebilirsiniz. Dolayısıyla bir P D F'in e, dosya boyutunu düşürmek ve e, online olarak editleme işlemini yapabilmek için gerekli olan bu kesme ve tekrar birleştirme işlemlerini anlatabiliriz diğer videolarda. Şimdilik e, bu videoda bu kadarından bahsetmiş olalım. Ayrıca bu P D F escape nokta com'da e, tekrar Free Online kısmına geldikten sonra yapılabilecek diğer işlemlerden de bahsedelim.
Doğrudan bir P D F dosyasını burada yeniden yaratabilir, internetten P D F yükleyebilir ve daha önce e, açılmış bir P D F dosyasını da e, buradan açabilirsiniz. Şimdilik e, P D F editleme ile ilgili anlatılacaklar bu kadar. E, sorular varsa yorum kısmında sorabilirsiniz ve bu e, yorum e, sorularınıza ilişkin cevaplarınızı da bulabilirsiniz.